Yıldız Hobi Sanat kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir gün, güzel bir hava ve yapımı oldukça zevkli bir içerikle birlikteyiz. Başlıktan ve görselden de anladığımız üzere kütük görünümlü beton saksı yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemeler sıvı harcı, plastik kova, akrilik boya. Sıvı harcı olarak dış cephe montalama sıvası kullanacağım arkadaşlar. Bu tür sıvalar hazır olur. Ee, içine kumdur, kireçtir vesaire katmamıza gerek yok. Direkt suyla karıştırılarak kullanıma hazır hale gelir. Ee, yapmak istediğimiz ebatta bir plastik kovamız var arkadaşlar. Bu kovayı biz gelişi güzel bir şekilde matkapla deldik. Delik delmemizin sebebi yapmış olduğumuz sıva hem içten hem dıştan birbirine tutunsun. Ee, daha sonra kavlama, çatlama, kırılma olmasın diye. Kullanacağım renkler akrilik boyalarda siyah ve beyaz olmazsa olmazımız. Kahverengi, yeşil ve safran sarısı kullanacağım arkadaşlar. Safran sarısı yani kirli sarı. Akrilik boya verniği olarak bunlar üç çeşit bildiğiniz üzere parlak, yarı mat ve mat olanları vardır. Ben yarı mat olanını kullanacağım arkadaşlar. Ne çok parlak ne de mat olmasını istemedim. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Harcımızı kararak yapımına başlayalım. Arkadaşlar harcımızı kardık. Ee, şimdi kovamızı içten ve dıştan sıvayacağız. Bunu ister elle yapın, ister bir spatula yardımıyla yapın. Arkadaşlar kaplama işini bitirdik. <clears throat> Kovamızı hem içten hem dıştan sıvamızla kapladık. Şimdi çalışma izlerini kaybetmek için bir tane fırçayı ıslatarak yüzeyde bir düzleştirme yapacağız. Sık sık suya batırın arkadaşlar fırçanızı burada.
Çalışma izlerimizi kaybettik. Ee, şimdi sıvamızın birazcık çekmesini bekleyeceğiz. Tam dondurmayacağız. Ee, birazcık çektikten sonra üzerine çatlaklar e, ve budaklar yapacağız veya kök yapacağız. Ama şimdi biraz çekmesini bekleyeceğiz.
Arkadaşlar çalışmamızın bir gün boyunca tamamen donmasını bekledik. Ee, şimdi siyah boyamızı sulandırarak tamamen siyaha boyayacağız. Komple saksımızı siyaha boyadık arkadaşlar. Şimdi kahverengimizle kabuk bölgesine yüzeysel geçişler yapacağız.
Şimdi arkadaşlar kahverengimizi bir ton beyazla açarak tekrar daha yüzeysel bir geçiş yapıyoruz. Kahverengiyle yaptığımız aynı işlemi şimdi sarı renkle gövde kısmına yapacağız arkadaşlar. Sarı rengimizi de şimdi beyazla bir ton daha açacağız. Ee, aynı şekilde hafif bir geçiş yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yeşil boyamızla özellikle bu kabuk diplerine, çatlak diplerine e, yeşermeler yapacağız arkadaşlar.
Yapmış olduğumuz boyamalar kurudu arkadaşlar. Şimdi akrilik boya verniğimizi de çalacağız. İlk etapta süt gibi bir rengi vardır ama kurudukça şeffaflaşır. O yüzden korkmayın. Verniği bolca uygulayın ki dış mekanda boyalarımızın solması, kuruması daha çok önlensin. Arkadaşlar saksımız hazır. Umarım verimli bir içerik olmuştur. Videonun sonuna aynı teknikle yaptığım diğer çalışmalarımı da ekleyeceğim. Beğeni bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.